Evet efendim, gündem maddelerimiz oldukça yoğun ve programımızın birinci bölümünde Bilkent Üniversitesi öğretim üyesi Burcu Aydın Özüdoğru bizlerle beraber olacak. Burcu Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam şimdi biraz küresel taraftan da gitmek istiyorum. Çünkü gelmiş olduğumuz noktada özellikle First Republic Bank'a ilişkin dün bazı datalar açıklandı ve birinci çeyrekte %40 oranında bir mevduat kaybıyla beraber 104,5 milyar dolara kadar geri çekildiğini gördük mevduatların. Fiyatlamalar çok önemli değil ama izleyiciler için söyleyeyim, %49 oranında bir geri çekilme oldu. Dün itibariyle sene başından bu yana %94. Tabii ki ben size fiyatlamanın durumunu sormayacağım ama size sormak istediğim unsur şu. Bankacılık krizine son dönemde şöyle baktığımız zaman hem mevduatlarda bir artış olduğunu gördük hem de kredilerde hafif ölçekli bir toparlanma söz konusuydu. Aynı zamanda da daha da önemlisi piyasaların baktığı Fed'in bankaları fonlama miktarında da düşüşlerin devam ettiği bir atmosfer içerisindeydik. Dolayısıyla bankacılık krizi artık rahatladı. Derin bir resesyona gerek yok. Dolayısıyla bu yıl içerisinde Fed evet faiz arttırımını durduracak ama faiz indirmeye gerek yok tarzında beklentiler bir hayli kuvvetliydi. Bu veri az önce bahsettiğim pozitif beklentileri bozacak bir gelişme midir? Yoksa az önce yine bahsettiğim pozitif gelişmeleri siz destekliyor musunuz? Nasıl görüyorsunuz hocam?
Şimdi açıkçası büyük resme baktığımız zaman tabii ki Fed'in faiz artışına girmiş olduğu süreçte özellikle finansal sistem ve büyüme, istihdam üzerinde negatif etkiler olacağını zaten biz biliyorduk. Ki işte özellikle orta ve küçük ölçekli bankalardaki gerek mevduat tarafında gerekse sermaye tarafında yaşanan sıkıntılarda açıkçası zaten faiz artış sürecinin de sistem üzerinde biriktirdiği streslerin özellikle risk analizini doğru yapmayan veya mevduat tarafındaki kırılganlıkları daha haiz olan bankalar üzerinde tabii ki daha artan bir miktarda strese yol açmış oldu. İleri dönük bakacak olursak şu aşamada bildiğimiz faiz artış sürecinin gerek Amerika'da gerekse Avrupa'da sonlanmadığı ve faizlerin henüz zirveye gelmediği. Bu çerçevede faiz artışlarının devam edecek olmasıyla beraber gerek finansal koşullardaki sıkılaşma, gerekse işte yavaşlayan küresel ticaret ve küresel ekonominin de bankacılık sistemine getirmiş olduğu risklerle beraber en kötüyü geride bıraktık diyemeyiz. Ancak şunları biliyoruz, özellikle artık faiz artış sürecinde zirveye oldukça yakın bir noktadayız. Ve bu zamana kadarki geldiğimiz verilerle bize ne gösteriyor? Bir, artık enflasyonda aşağı doğru geliş konusunda net bir trend var. Tabii ki hala enflasyon oranları gerek Amerika'da gerek Avrupa'da oldukça yüksek düzeylerde ama enflasyonda herhangi bir atalet görünmüyor. İki, istihdam piyasasına bakacak olursak, evet işsizlik oranlarında bir artış var, işte istihdam artışlarında yavaşlama var. Ancak korkulduğu gibi çok yüksek bir işsizlik oranı veya istihdam artışlarında çok ciddi bir yavaşlamayla karşı karşıya kalmadık. Yine finansal piyasaları değerlendirecek olursak, küçük ve orta ölçekli bankacılık sistemi üzerine ya da finansal kuruluşlar üzerinde evet stres oluştu ama şu aşamada yönetilmeyen bir çerçevede değiliz.
Bu çerçevede özellikle faiz artışlarında zirveye yaklaştığımız bir dönemde olduğumuzu düşünürsek sürecin daha kontrollü, resesyonun ötelenebilir, finansal piyasalar üzerinde zincirleme bir negatif etkini yaratmayacağı bir patika, bir baz senaryo daha olası görünüyor. Ama tabii ki süreç üzerinde her zaman riskler var. Özellikle finansal piyasalara bakacak olursak, finansal piyasalarda bizim aslında ortalamalar değil, piyasa üzerinde uç senaryoların domine etkisiyle beraber sistem üzerine yarattığı kırılganlıklar daha etkili olacaktır. Bu yüzden riskten arındırılmış bir senaryo söz konusu değil. Ancak tekrar yinelemem gerekirse baz senaryo üzerinde oldukça zayıf ama pozitif bir büyüme, finansal sistem üzerinde risklerin kontrol edildiği ama tabii ki yine makrofinansal çerçevenin özellikle sıkılaşmanın yaratmış olduğu risklerle beraber koşulların daha sıkı olduğu bir sürecin olası olduğu görünüyor.
Peki Burcu Hanım, az önce enflasyondan bahsettiniz. Manşet tarafta net bir geri çekilme var. Tabii ki baz etkisi de kaynaklı olabiliyor. ABD için söylüyorum ama çekirdek tarafta hala yapışkan görüntü devam ediyor. Dolayısıyla FED şimdi aslında çekirdek kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksine bakarak karar veren bir merkez bankası ama tabii ki manşet ve diğer tarafta da çekirdek enflasyona odaklanmış durumda. Peki şimdi manşet tarafta geri çekilirken çekirdek tarafta hala istenilen düzeyde bir geri çekilme yokken FED bu kadar kolay ve rahat bir şekilde sizce yavaşlayabilecek mi? Çünkü Mayıs ayında 25 baz puanlık bir faiz arttırımından sonra faiz arttırım sürecinin biteceğine ilişkin piyasalarda çok kuvvetli bir beklenti var. Hatta piyasalar kesin gözle bakıyorlar. Siz de kesin gözle bakıyor musunuz yoksa bu kesinlik biraz iyimserlik mi? Nasıl değerlendirirsiniz bu konuyu hem enflasyon hem de faiz politikası noktasında?
Çok güzel bir soru sordunuz. Şimdi politika yapıcılar tarafında hiçbir şey kesinlikle arz eden bir süreç değildir. Zaten şu aşamada Merkez Bankası yetkililerinin de yapmış olduğu açıklamalarda neler ön plana çıkartılır? Şu ana kadarki geldiğimiz durum, geçmiş verilerin bize gösterdiği süreç ve tabii ki beklentiler silsilesi içerisinde reel ekonomi, hane halkı, fiyatlar ve finansal sektör üzerindeki gidişata ilişkin beklentiler önemlidir. Bu yüzden hiçbir süreçte ne Merkez Bankası yapıcıları, para politikası karar alıcıları ne de maliye politikası tarafındaki karar alıcılar net bir çerçeve içerisinde yolun sonu, kararın sonu diye bir açıklama yapmazlar. Her zaman yeni gelen verilerle beraber ekonominin ve finansal piyasaların dinamiklerinin bize göstermiş olduğu patika ile beraber süreç yeniden değerlendirilir. Ancak gelmiş olduğumuz süreçte evet çekirdek enflasyondaki aşağı geliş nispeten daha sınırlı düzeyde oluyor ki bunda zaten aslında iş gücü piyasasındaki koşulların hala işte maaş artışlarının yüksek oluyor, ücretlerdeki artışın yüksek oluyor olmasıyla beraber zaten çekirdek enflasyonun da aşağı gelme hızının oldukça birbirine paralel olduğunu söyleyebiliriz. Ancak şu aşamada enflasyon beklentilerinde herhangi bir bozulmayla karşı karşıya değil. Ne Avrupa tarafı ne de Amerika tarafı. Bu da tabii ki özellikle alınan faiz kararlarının ileriye dönük etkileri olarak bakacak olursak bir tabii ki hem finansal koşullardaki sıkılaşmaya olan etkisi İki, beklentileri olan etkisi konusunda şu aşamada Fed'in aldığı kararlar, özellikle şu andaki işte kredibilitesini de göz önünde bulunduracak olursak, aldığı adımlarla beraber enflasyonun aşağı doğru geliş trendinin devam edeceğini söyleyebiliriz. Ancak görünüm üzerinde riskler var. Bu riskler içerisindeki en önemli olan konu da işte biliyorsunuz küresel iklim değişikliği, Rusya-Ukrayna savaşı gibi süreçlerin bize getirmiş olduğu süreçlerden dolayı aslında gıda enflasyonunun yaz aylarında beklenenden daha yüksek ya da en azından Merkez Bankası bankalarının enflasyonla olan mücadelesini yeterince desteklemeyecek düzeyde yüksek bir oranda artması da söz konusu görünüyor. Bu tabii ki özellikle enflasyonla mücadele konusunda, manşet enflasyon konusunda büyük bir risk. Ama şöyle bir de risk var. Manşet enflasyondaki bozulmalarda çekirdek enflasyonu da beklentiler kanalıyla veya geçişkenlikler kanalıyla olumsuz yönde etkilemeye sahip bir dinamiğe göstermektedir. Yani bu çerçevede faiz artış konusunda sona geldiğimizi söyleyemeyiz. Ancak gıda gibi konulardaki süreçlerde de şunu da göz önünde tutmakta büyük fayda var. Özellikle gıda enflasyonu Merkez Bankası faiz kararlarından öte daha çok yapısal süreçleri ilgilendirir. Burada tabii ki özellikle küresel iklim değişikliği, tarımda verimlilik artışı, özellikle su kullanımı gibi konularda atılacak yapısal adımlar da gıda güvenliği ve gıda fiyatlarının düşük tutulması daha önemlidir. Zira faiz kararlarıyla beraber gıda fiyatlarının aşağı çekimde tabii ki oldukça sınırlı etkisi vardır.
Şimdi ABD cephesinde bir haber daha var. Daha doğrusu dikkat çeken bir veri var. O da M2 para arzı son 12 ay içerisinde, yani son bir yıllık süre zarfı içerisinde %40 oranında bir geri çekilme var M2 para arzında. Bu veride bir düşüşün daha da hızlı devam etmesini bekliyor musunuz? Ve önemli olan soru aslında şu: önümüzdeki döneme ilişkin enflasyon beklentilerini daha da pozitif hale getirecek. Yani kısacası hani daha iyi anlaşılsın izleyicinin için soruyu şöyle değiştireyim. Enflasyonda düşüş beklentilerini daha da kuvvetlendirebilecek bir gelişme olarak okumak gerekiyor mu? Nasıl değerlendirirsiniz bu veriyi?
Şimdi ben açıkçası para tabanı, para arzı ve enflasyonla olan mücadeledeki finansal koşullardaki gidişatın tabii ki birbiriyle oldukça ilintili iki kardeş veri olarak izlememiz gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta parasal koşullar sıkılaşırken, faiz oranları artarken tabii ki parasal koşullardaki sıkılaşmanın da beraber gerçekleşiyor olması oldukça doğal. Ki zaten finansal koşullarda herhangi bir sıkılaşma olmaması halinde de merkez bankaların talep kaynaklı enflasyonu kontrol etmesi zaten mümkün olamaz. Bu çerçevede zaten sistemdeki mevcut parasal miktar içerisinde sıkılaşma olması Talep kaynaklı enflasyonun kontrolü açısından zaten bizim beklememiz, izlememiz gereken verilerden birisi. Ancak şunu da büyük önemde tekrar altını çizerek iletmek istiyorum. Merkez bankalarının mücadele ettiği enflasyon talep kaynaklı enflasyondur. Ama şu aşamada aslında küresel olarak bizim karşı karşıya kaldığımız enflasyon sadece talep kaynaklı değil, aynı zamanda arz kaynaklı, yani yapısal konularda da çözüm üretilmesi gereken önemli konuları içeren bir süreç. Bu konuda da özellikle küresel işbirliği ve ekonomilerin, ülkelerin gerekli alanlara atmaması konusunda ki işte bunlarda ne vardır? Bir, tabii ki biraz önce bahsetmiş olduğum tarım ve gıda fiyatları, gıda güvenliği. İki, arz talep koşullarındaki friksiyonların gözden geçirilmesi, yine ticaretteki fiyatlama davranışını bozan koşulların gözden geçirilmesi, istihdam piyasasındaki katılıkların ortadan kaldırılması gibi süreçlerle mücadele edilmemesi halinde biliyorsunuz sadece merkez bankalarının enflasyonla olan mücadelede genel başarıyı sağlaması çok iddialı bir beklenti olur. Bu yüzden özellikle hükümetlerin maliye politikası tarafında ve özellikle yapısal alanlarda da enflasyon olan mücadeleyi desteklemesi çok önemli. Yani bu çerçevede tek görev merkez bankalarınınmış gibi atfetmemek lazım. Gerekse işte Amerika'da biliyorsunuz Inflation Reduction Act anlamında geçirilen adım atılan kanun tasarısıyla beraber zaten biliyorsunuz özellikle işte yenilenebilir enerji, altyapı yatırımları, tarım gibi alanda da çok büyük tekrar destekleyici paketler özellikle Fed'in enflasyon olan mücadelesinde de süreci desteklemek adına atılan önemli bir adımdı.
Peki Burcu Hanım, son olarak Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Belki de faiz kararı olmayacak, yani pas geçecek. Sizin beklentiniz nedir? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı yapmış olduğu açıklamada faiz indirimlerinin devam edeceği ve faiz arttırımının olmayacağına ilişkin açıklamalarda bulundu. Bu açıklamayı bu Perşembe günkü Merkez Bankası kararıyla ilişkilendirebilir miyiz? Yoksa seçimden sonraki politikalara ilişkin? Çünkü beklentiler ortodoks politikalara dönüş olacağını şeklindeydi. Yani bu beklentileri biraz boşa çıkartmak için yapılan bir açıklama olarak mı okumak lazım? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi açıkçası Merkez Bankası'nın para politikası kurulu kararı konusunda faiz oranlarını pas geçmesi veya işte örneğin bir 50 baz puan veya 100 baz puanlık bir indirime gitmesinin şu aşamada piyasa konusunda çok bir karşılığı olmadığını düşünüyorum ben. Bunu da şundan dolayı söylüyorum. İşte tabii ki ticari kredilerde para politikası faiz oranına bağlı özellikle bankalara işte ek hazine kağıdı, sabit faizli hazine kağıdı tutma gibi koşullar var. Ancak özel bankalara baktığımız zaman zaten şu aşamada özellikle ticari kredilerde çok sert bir şekilde biz frene basılmış olduğunu görüyoruz. Diğer tarafta bu tarz regülasyonlara tabi olmayan faiz oranlarına bakacak olursak işte örneğin ihtiyaç kredileri veya KOBİ kredileri veya mevduat, işte TL mevduat faiz oranlarına bakacak olursak piyasada zaten şu aşamada faiz oranlarının %35-40 bandında bir dengeye oturmuş olduğunu görüyoruz. Yani şu aşamada %8,5'luk politika faiz oranının erişilebilir kredi veya mevduat tarafında bir karşılığı, bir yansıması olmadığını görüyoruz.
Buradan da tekrar özetlemek gerekirse Merkez Bankası'nın politika faiz oranında yapacağı bir değişikliğin şu aşamada zaten piyasadaki %35-40 civarında seyreden faiz oranlarına bir etkisi olmayacaktır. Ama tabii ki ne zaman kontroller kalkar ve Merkez Bankası'nın politika faiz oranı piyasada yapıcı bir hale gelir, tabii ki o zaman çok daha etkisi olur.
Evet, Burcu Aydın Özüdoğru'ya değerli katkıları ve yorumları için çok teşekkür ederiz. Efendim kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz.